Ersel geçmiş olsun.
Sağ ol abi, sağ ol. Çok şükür kazandık, çok şükür.
Önemli bir şey yok değil mi inşallah?
Bilmiyorum abi, bakacağız.
Yok yok, bir şey yok.
Neler diyeceksin Ersel?
Çok mutluyuz abi, çok şükür. Çok mutluyuz.
Hak ettik abi, gerçekten hak ettik.
Abi süper bir galibiyet oldu. Son dakikaya kadar sabrettik. Golü bulduk. 10 kişi kalmamıza rağmen muhteşem bir galibiyet oldu. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah haftaya İstanbulspor'da bize lazım olanı alıp döneceğiz.
Gerçekten çok güzel mücadele ettik. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına yüreğine sağlık. İnşallah 11 maçımız kaldı. Bunlarda da iyi sonuçlar alıp şampiyonluğu getirmek istiyoruz bu güzel şehre.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Başarılar diliyorum. Evet yakışıklı. Zor da olsa kazandık.
Zor oldu 10 kişi kalmamız özellikle ama biz inandık. Gerçekten bu sene şampiyon olacağız. Elimizden geleni yapıyoruz. Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir galibiyet oldu. Onlara armağan olsun. İnşallah İstanbulspor maçında yenip şampiyonu da emin adımlarla gitmek istiyoruz.
Kardeş Nobre.
Evet.
Zor da olsa zor.
Çok zor ama çok önemli. Bu iyi mücadele. Tüm takım tebrikler. 3 puan daha önemli.
Gollere devam Dadaş Nobre.
Devam.
Çok zor maç oldu ya. Yani biz zor olacağını biliyorduk. Maça iyi başladık. Erkenden koparabilirdik. Olmadı. 10 kişi kaldıktan sonra daha çok mücadele etti arkadaşlarım. Hepsini tebrik ediyorum. Golü de son dakikada bulmamız çok iyi oldu. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İnanılmaz mücadele ettik. Bu 3 puanı da bütün taraftarımıza armağan ediyoruz. Bugün bizi yalnız bırakmadılar. Hepsi gelmişti. Bu kadar abi, teşekkür ederim.
Sevgili kaptan, zordu, güzeldi, mücadele vardı. Ve galip geldik.
Ya zor oldu. Önemli olan bizim için galip gelmekti. Ama yani şampiyonluğu istiyorsak 10 kişi de kazanmasını bileceğiz. Biz bunu yaptık.
Şampiyon Dadaş.
İnşallah kaldı. Kalan maçlarımızı hepsini kazanmak istiyoruz. Haftaya da inşallah kazanıp önümüze bakacağız.
Canlarım benim. Son dakikalarda attık.
Evet abi, kalp vuracaktı bize Soley abi biraz zorlandı kalbinden, kalbini zorladı.
Allah razı olsun kardeşlerimden. Herkesin ayağına sağlık.
Çok istedik, vallahi çok istedik yani böyle bir şey yok. Kenarda 80. dakikadan sonra yani herkes çok istedi ya. Bütün taraftar, yedekte oturanlar, bütün herkes istedi yani bu maç. 10 kişi kalsak bile maç almak zorundaydık. Ya çok iyi oldu bizim için. Allah'ın izniyle haftaya da yenip
İnşallah devam Teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Ya her şeyden önemlisi çok zor maçtı. Bu maçta puan kaybına kesinlikle tahammülümüz yoktu. Maçta gerginlik oldu hakemi yüzünden. Pendik maçında da aynı şeyleri yaşamıştık. Bu maçta çok yanlış kararlar verdi. Kırmızı kartın pozisyon icabı öyle gerekti yani. Bir anda karşı karşıya kalınca orada bir karar vermek zorunda kaldım. Ama sonunda 3 puan aldık. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. İnşallah böyle devam ediyoruz. Şu anda puan da kaybedebilirler. Bundan sonra artık emin adımlarla ilerleyeceğiz. Taraftarımıza da çok teşekkürler. Size de teşekkür ediyorum.
Süper.
Kolay gelsin.
Murat tebrikler.
Teşekkürler abi.
Evet. Görüşürüz kardeş.
Görüşürüz abi.
Nobre, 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 nobre. Süleyman gel şuraya. Gel.
Canım feda olsun sana, hiçbir şeye değişilmez. Seni sevdim bu dünyada. Erzurum'um sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Seni sevdim bu dünyada. Her zaman her yerde en büyük dadaş. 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 Vallahi olacak. Billahi olacak. Erzurum bu sene şampiyon olacak. Dadaşlar bu sene şampiyon olacak.